Sabır. Sabrınız yoksa bu iş olmaz. Merhaba sevgili arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Bu videomuzun konusu başlıktan da anladığınız gibi bitkili akvaryumlarda yosundan nasıl kurtuluruz? Bu videoyu bana yaptırtan bir takipçim bu soru cevap videosunun altına yazmış bir arkadaş. O arkadaşı tam hatırlamıyorum ama 15.000 lira bitki akvaryumuna masraf yaptım diyen arkadaşımı yoksa başka birisini tam şu anda hatırlamıyorum. O yüzden onu karıştırmayayım. Videoyu çekmeme sebep olan arkadaş bana şöyle diyor. Ya bir high-tech akvaryum kur. Her şeyiyle, kumuyla, ışığıyla, bütün her şeyiyle high-tech olsun. Yani diyor ki bana diyor 5.000 lira, 10.000 lira ver bu işe harca. Bize bu işin nasıl olduğunu göster diyor. Ben de arkadaşa dedim ki arkadaşım sana hesap numaramı yolluyorum, bana para gönder. O istediğin high-tech akvaryumu yapayım dedim. Biliyorsunuz arkadaşlar bu işler o kadar ucuz değil. Hele şu zamanda çok çok daha pahalı. Yani bir tane şeye işte bir plexi parçasına bile dünya para verir olduk. Bu iş akvaryum işi çok farklı bir yere gitti. Yani bundan 15 yıl önce böyle değilken şu an çok daha farklı bir yerde. Aslında böyle olması iyi. Bizim de bu konuda kendimizi geliştirmemiz lazım. Bu dünyada var olmamız lazım diyorum. Bitki akvaryumlarında neydi sorumuz? Bitki akvaryumlarında yosun neden oluşur? Ya tabii bunun yani şu nedenden oluşur deyip de işte bu neden, bu nedenin de çözümü bu, bunu yap kurtulursun diyebileceğimiz bir şey yok. Bununla ilgili benim bir iki tane videom var. Şuralara bir yere o videoları koyuyorum. Lütfen o videoları izleyin. 5-6 maddeyle yosundan kurtulabilirsiniz. Ama şöyle bir durum var arkadaşlar. Yosundan kurtulmak, düğmeye bastım yosundan kurtuldum diyebileceğimiz bir şey değil. Başarısızlık da buradan işte kaynaklanıyor. Yani bir akvaryumda yosun var. Abi yosun çıktı, her taraf yosun oldu. Ulan bundan nasıl kurtulacağım? 2 gün, 3 gün, bir hafta falan yosunlar çoğalıyor, çoğalıyor, çoğalıyor. İşte kurtulamadım. Yani gerçekten yosundan kurtulmak zor. Ama bir o kadar da sabırlı olunduğu sürece yosundan kurtulmak aslında çok kolay. Yosundan kurtulmadan önce bu önceki videolarda bahsettiğim besin rekabeti olayını iyi çözmek ve iyi anlamak lazım. Yosuna neden olan şeylerden bahsedersek Işık, su değerleri, gübreleme, başka ışık, yani bizim sağladığımız ışık, gün ışığı, güneş ışığı da yosuna neden olur. Sadece ya tabii şey değil yani tek başına direkt sadece güneş ışığı diyemeyiz. Yani onun içinde aydınlatma var, gübre var, suyun içindeki maddeler var, bilmem ne. Yosundan peki nasıl kurtulacağız? Şeyden örnek vereyim. Öncelikle saç yosun en fazla sıkça çıkan. Mesela şeyi kafanıza takmayın. Bu kahverengi yosunu hiçbir şekilde kafanıza takmayın. Kahverengi yosun zaten oluşum sürecinde, azot döngüsü sürecinde meydana çıkan bir yosun. Ve bu süreç geçtikten sonra yeşile dönen o yosunların kaybolduğunu göreceksiniz. Onların yerinde yeşil yosunların yavaş yavaş işte camlarda bitki yapraklarının üstüne çıktığını göreceksiniz. Yani kahverengi yosun çıktı diye şey yapmanın anlamı yok. Yani delirmenin anlamı yok. Bu kahverengi yosunu yiyen canlılar ekleyebilirsiniz. Elma salyangozu, cüce vatozlar ekleyebilirsiniz. Otto ekleyebilirsiniz. Vantuzlu çöpçü ekleyebilirsiniz. Kahverengi yosunlarla böyle mücadele edebilirsiniz. Diğer yosunlarla da böyle mücadele verebiliriz. Şöyle mücadele verebiliriz. Yosun çıkış gücüne göre temizlik ekibi koyabiliriz akvaryuma. Tuzlu su akvaryumlarında da tatlı su akvaryumlarında da aslında en doğrusu ana balıklarımızı koymadan önce iyi bir temizlik ekibi kurmak. Akvaryumunuzun büyüklüğüne göre işte elma salyangozları, neriteler, sayeler, vantuzlu çöpçüler, cüce vatozlar, karidesler, yani tabii sayeler karidesi yer mi bilmiyorum da gibi temizlik ekipleriyle ilk önce durumu kontrol altına almaya çalışmamız lazım. Ya diyelim ki bunları koyduk. Ama yine de yosun çok çıkıyor. Yani hiç mücadele edemiyoruz yosunla. Yani benim yosundan kastım şu arkadaşlar, hani bitkilerin üstünü tamamen saran, kumu tamamen saran, camları tamamen, hani tamamen demeyeyim de hani bitkiyi göremediğiniz, sürekli çıkan ve sizi çok rahatsız eden, gözü çok rahatsız eden bir yosunlanmadan bahsediyorum. Yoksa diğer akvaryumlarda da o çok iyi gördüğümüz akvaryumlarda da biz orada bir fotoğraf görüyoruz arkadaşlar.
Fotoğrafı çekerken çeken kişi mutlaka camları siliyor, işte haftalık bakımını yapmış oluyor. Yani iyi bir fotoğraf çekiyor. Biz de fotoğraf çektirirken giyiniyoruz, süsleniyoruz, iyi görünelim diyoruz. Yani şeyi düşünmeyin. Ya adamların akvaryuma bak, hiç yosun yok. Ya hiç yosun yok diye bir şey yok. Mutlaka akvaryumda belli başlı bir yosun vardır. Hani bu bahsettiğimiz besin rekabeti, şundan iki tane, bundan iki tane koydum, bundan yarım, ondan 1,5, ötekinden de yarım koydum, tamam besin rekabetini dengeledim şeklinde yapabileceğimiz bir şey değil. Yani çok kısa süreli, çok basit bir şey değil. Yani her akvaryumda var yosun ama çok büyük yosunlanma işte varsa o çok büyük yosunlanmaya gelene kadar ki yapılan hamleler önemli. Nedir o hamleler? Bir, yanlış aydınlatma seçimi. Aydınlatma nasıl olmalı diye bir videom var. Onu da şöyle bir yere koyuyorum. Yanlış aydınlatma seçimi ne oluyor yani? Bitkilerin fotosentezde az kullandığı renklerden oluşan aydınlatma seçersek ne olur? Bitkiler rahat fotosentez yapamazlar. Fotosentez yapamayınca da suyun içindeki besinleri kolay kolay tüketemezler. Tüketemeyince artan besinler yosunlara sebep olur. Çok yoğun bir aydınlatma. Bitki yoğunluğuna göre, önceki videolarda işte söylediğim olay. Bitki yoğunluğunuz verdiğiniz aydınlatmaya göre, yalnız şunu söyleyeyim arkadaşlar. Bunların hepsi yani yine tecrübe işi. Bunların hepsi tecrübe işi. Yani bunun şeyi yok ya. Bunun bir kitabı yok gerçekten. Herkesin kendine göre farklı taktikleri var. Bütün herkesin geçmişe dayalı bilgilerle edindiği tecrübeler var. Bütün herkes kendi sistemine göre, kendi taktiğine göre bir akvaryum yapıyor. O yüzden en iyisini siz bilirsiniz. İyi araştırma ve iyi gözlem yaparak bu ayarlamaları yapacaksınız. Benim şu anda bahsettiğim şeyler hep aslında genel geçer şeyler. Yani bir genel olarak olan şeyler. Aydınlatmanız bitkilere göre, bitki yoğunluğuna göre fazlaysa işte bu defa ne oluyor? Bitkiler tamam şey yapıyor, ışığı kullanıyor, kullanıyor, kullanıyor. Sudaki elementleri kullanıyor, kullanıyor, kullanıyor. Sudaki elementlerde azalma var. Bitki bu sefer sönmeye başlıyor. Işık yukarıdan bangır bangır geliyor. Hop, algler yine meydana çıkıyor. Bu da işte bir neden. Yanlış gübreleme, yine bitki yoğunluğuna göre yapılan yanlış gübreleme. Mesela nitrat gübresi. Yani Azot gübresi. Yani böyle geçiyor. Eğer çeşme suyuyla bir akvaryum kurduysanız ve akvaryumunuzda balık varsa nitratı gübre olarak kullanmaya gerek yok. Zaten çeşme suyunda 5 ile 10 ppm arası bir nitrat veriyoruz suya. Akvaryumunuzda balık da varsa zaten balıklara yem atıyorsunuz. Balıklar da amonyak oluşturuyor. Bu da sonunda nitrat oluyor. Bitkiler bunu da kullanabiliyor. Yani akvaryumda balık yoksa ve akvaryum RO suyuyla kurulmuşsa evet nitrat gübresini bu defa kullanabilirsiniz. Ama yani çeşme suyuyla basit bitkiler beslenen bir akvaryumda, yani bu tabii ki benim fikrim. Yani bence nitrat gübresine gerek yok. Yanlış gübrelemeden kastım da bu aslında. Fosfat gübresi, fosfata da gerek yok. Yine çeşme suyuyla kurulan bir akvaryumdan ve fosfatı, sudaki fosfatı bilmeden fosfat gübresine basmak çok yanlış bir gübreleme biçimi. Bu da yosuna sebep olur. Bütün gübrelerin arkasında hangi gübreyi kullanıyorsanız önce içindeki değerleri ölçün ve ondan sonra kullanın yazar. İçindeki değeri bilmeden şey gibi salataya tuz koyar gibi gübreleme yaptığımız zaman da bu sefer de yosunlar çok çıkmış. Yosunlar çok çıkıyor. Düşük seviyede karbondioksit, bitki çoksa karbondioksit seviyesi azsa bu defada yosunlanma meydana gelebilir ama bu diğerlerine göre daha az olur. Aydınlatma süresi, ya bunlar şey tabii, yine bunlar aslında yine tüketim miktarı, yani tüketim olayına bağlı. Aydınlatma süresi. Siz gübrelemeyle aydınlatmayı ve karbondioksiti dengelediğinizi düşünüyorsanız 10 saat değil 15 saat de aydınlatma verebilirsiniz. Çünkü ışık yandığı zaman, ışık yandığı sürece fotosenteze devam eder. Devam ediyor bitkiler. Yani o ayarı iyi ayarlıyorsanız aydınlatma süresini uzatabilirsiniz. Ortalama ne kadar olmalı? 6 ila 8 saat arasında olmalı. Bunu şey yapın, izleyeceğiniz zamanlara göre ayarlayın. Bir tane timer diye geçer, zamanlayıcı. Bir tane timer alın. Bir saniye bir bakayım, şeye bakmam lazım. Şu anda hafıza dolmadan Tamam, daha 700 megabaytım var ama zaten konu da bitti. Yani bir tane timer'la bunu istediğiniz saatte aydınlatmanın yanmasını sağlayabilirsiniz. Yosun, peki var olan yosundan nasıl kurtulursunuz? Şimdi Excel Karbon diye böyle piyasada bir ürün var. O ürünü yosunun üzerine direkt sıktığınız zaman evet gerçekten o yosunu öldürüyor. Yosun bembeyaz oluyor ama siz yosunun nedenlerini bilmiyorsanız o anlık o yosunu öldürmüş olursunuz. Sonra tekrar o yosunun tazesi çıkacak. Bu yüzden videoda bu bahsettiğim aydınlatma, yanlış gübreleme, fazla ışık yanması, balık miktarı, kum vesaire gibi konulara iyice bir girin. Orada nerede yanlış yapıyorsunuz onu tespit edin. Ancak yosundan bu şekilde kurtulabilirsiniz arkadaşlar. Yani Excel sıkmayla mıkmayla falan filan akvaryumdaki yosun sorununu yani çıkmamasını sağlayabilirsiniz. Var olan yosunların kaybolmasını, eğer o yosunun çıkma sebebi halen varsa o yosundan kurtulamazsınız. Akvaryuma devamlı yeniden koyarsınız. Benim size tavsiyem ne olur biliyor musunuz? İyi bir bitki akvaryumu kurmak istiyorsanız, daha önceki videolarda da söylediğim gibi şuraya yine o videoyu da koyuyorum. Arkadaşlar beklentinize göre bitki akvaryumu kurun. Yani çok bir şey bekliyorsanız, ya mükemmel bir akvaryum olsun, inanılmaz bir akvaryum olsun diye düşünüyorsanız o zaman elinizi cebinize sokacaksınız. Ciddi bir yatırım yapacaksınız. Öyle bir akvaryuma sahip olursunuz. Ha diyorsanız ki ya bana bir işte biraz seyir zevki versin. İşte bitkili olsun, içinde güzel balıklar olsun, orta karar bir akvaryum olsun, beni çok uğraştırmasın diyorsanız da ona göre bitki seçimleri, bitki seçin ve akvaryumunuzu ona göre kurun. Bu ayar da çok önemli. Onun dışında bir yosun çıkma nedenini tespit edemiyorsanız devamlı yosunla uğraşırsınız diyorum. O arkadaşa da bu video cevap olsun. Hatta o mesela demiş yani kur öyle bir high-tech akvaryum da dünya bir video var öyle YouTube'da arkadaşlar. Bu işi sıfırdan yapan arkadaşlar var. Yani sıfırdan kurulum, malzemeleri gösteren, kumu bitkileri gösteren arkadaşlar var. Buyurun onları izleyin. Malzemeleri de nereden aldığını sorun. İnternetten araştırın, satın alın, kurun. Sabır. Sabrınız yoksa bu iş olmaz. Görüşürüz.